Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruyu şuraya yazayım sizin için, görmeniz için. 2 bölü kök 5 eksi kök 3. Eksi bir büyük karekök var. Büyük karekökün içerisinde bir karekök daha var. İçerisinde 25 var. Şimdi birincisini aynen yazıyorum. Benim işlemim ikincisinde önce. 2 bölü kök 5 eksi kök 3'ü yazdım. Eksiği koydum. Kök 25. Kök 25 karekök dışına nasıl çıkar arkadaşlar? Ne ile neyin çarpımı 25? 5 ile 5'in çarpımı. O zaman karekök 25 kökün dışarısına 5 olarak çıkar. Ama dikkat! Burada bir tane karekökümüz yok. İki tane karekökümüz var arkadaşlar. O yüzden direkt 5 olarak çıkartamam. Bir tane daha karekök olduğu için karekök 5 olarak çıkartırım. Şimdi sana eğer böyle bir çıkarma işlemi verdiyse paydasını ne yapıyordu? Eşitliyordun. Bölü 1 yazdım. Kök 5 eksi kök 3 yazdım. Aynısını yazıyorum. 2 bölü kök 5 eksi kök 3. Çıkarmadan sonraki işlem ne? Paydaları eşitleme işlemiydi ya. Paydaları çarpa çarpa gidelim. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı, iki tane aynı rakamlı köklerin çarpımı o sayıyı karekök dışarısına çıkarmaktır arkadaşlar. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. Daha sonra buna geldim. Eksi var önünde, unutmayın. Eksi kök 3 ile eksi kök 5'in eksi kök 3 ile kök 5'in çarpımı eksi kök 15 arkadaşlar. Parantez içine alayım. Bölü paydayı aynen yazıyorum. Kök 5 eksi kök 3. Aynısını yazdım mı? Yazdım. 2 bölü kök 5 eksi kök 3 eksi. Şimdi artık birleştireceğim. Payları birleştireceğim çünkü paydaları aynı. Eksi dışarı, parantezin dışında eksi var gördüğünüz gibi. Eksiyle çarpa çarpa gidiyorum. Şurası eksi 5. Şurası artı eksiyle eksi kök 15'in çarpımı artı kök 15 yapar. Paydası zaten aynıydı. Kök 5 eksi kök 3. Eksi 3 artı kök 15 bölü kök 5 eksi kök 3 yapar. Buraya kadar problem yoktur sanırım. Kök 5 eksi kök 3 diyor ya. Şimdi eğer sana kareköklü bir rakam, kareköklü bir sayı verirse o karekökten bir an önce kurtulmaya bak arkadaş. Kök 5 eksi kök 3 ya, bundan nasıl kurtulurum dersen aradaki eksiği artı yapıp tekrar çarptığın zaman sen bu karekökten kurtulursun. Paydayı rakam normal tam sayı yapman için burada sana verilenin işaretini değiştirip onunla tekrar çarpman gerekiyor. Kök 5 eksi kök 3. Alta yazdım. Kök 5 artı kök 3. Bununla çarpıyorum. Sadece paydayı çarpmak olur mu? Hayır. Payı da çarpacağız arkadaşlar. Şimdi eksi 3 ile kök 5'i çarpıyorum. Eksi 3 kök 5.
Kök 5 ile kök 15'i çarpıyorum. Artı kök 75. Eksi kök 3 ile eksi kök 3 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Artı 3 kök 3. Eksi kök 3 ile eksi kök 15'i çarpıyorum. Eksi kök 45. Bölü. Şimdi nasıl rakama dönüştüğüne, tam sayıya dönüştüğüne şahit olabileceksiniz. Kök 5 ile kök 5'i çarpıyorum. 5. Eksi kök 3 ile kök 5'i çarpıyorum. Eksi kök 15. Artı kök 5 ile artı kök 3'ü çarpıyorum. Artı kök 15. Eksi kök 3 ile artı kök 3'ü çarpıyorum. Eksi 3. Kök 15 bakın eksi kök 15 oldu, artı kök 15 oldu. İkisi birbirini götürdü. Yukarı çıktım. Pay kısmına. Eksi 3 kök 5 artı kök 75 neyle neyin çarpımı? 25 ile 3'ün çarpımı. 25 karekök dışına nasıl çıkar? 5 kök 3. Artı 3 kök 3'ü yazdım aynen. Özür diliyorum arkadaşlar. Şurada 3 kök 3 yazmıştım ya, artı değil. Burası eksi olacak. Bakın. Artı kök 3 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 3 kök 3 olacak burası. Yani burası eksi 3 kök 5 artı 5 kök 3 75 dışına, karekökün dışına 5 kök 3 olarak çıkıyor. Sonra eksi 3 kök 3 olacak burası. Eksi 3 kök 3. Eksi kök 45 nasıl çıkıyor? Kök 45 ile neyle neyin çarpımı? 9 ile 5'in çarpımı. 9 kök dışına nasıl çıkar? 3 olarak çıkar. Eksi 3 kök 5. Bunu da yazdım. Payda ne kaldı? Payda da bir 5 kaldı, bir de eksi 3 kaldı. O zaman paydaya ne yazıyorum? 2 yazıyorum. Yukarı çıktım. Burada diyor ki sana bir yerde bir işlem hatası yaptım. Eksi 3 kök 5. Bununla bunun çarpımı. Eksi 3 kök 5. Eksi 3 kök 3. Bununla bunun çarpımı. Kök 75. Bununla bunun çarpımı. Kök 45. Eksi kök 45 yazmışım. Burası eksi değil artı olacak arkadaşlar. Artı kök 3 ile artı kök 15'in çarpımını yaptım. Artı kök 45 yaptı. Burası artı olacak. Eksi 3 kök 5 ile artı 3 kök 5 var. Birbirlerini götürdü. 5 kök 3'ten 3 kök 3 çıktı. 2 kök 3 kaldı. Böyle payda neydi? 2 idi. Buradaki ikileri sadeleştirebilirim. Cevabım kök 3 olacak.
Cevabımız kök 3. Diğer soruya gelsin sıra. Yine şurada karekök, onu geçebiliriz. Şimdi bir bilmediklerinin üzerinden yapmaya çalışıyorum da 4x artı 5 eşittir x'e olduğuna göre diyor kök 6 eksi x değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar sana diyor ki bakın illa işlem bilmene, formül bilmene gerek yok. Bana diyor öyle bir x rakamı ver ki diyor buradaki işlemi yaptığım zaman karekök dışına gene x olarak çıksın. Ver ya, korkma. Hızlı hızlı ver. 1 verirsen ne olur? 4 kere 1 4, 5 daha 9. Kök dışına nasıl çıkar? 3 diye çıkar. X ile x aynı oldu mu? Olmadı. 2 ver arkadaşım. 4 kere 2 8, 13. Kök dışına çıkar mı? Çıkmaz. 3 ver arkadaşım. 4 kere 3 12. 5 daha 17. Çıkmaz. 4 kere 4 16. 16 ile 5'i topla 21. Çıkmaz. 5 ile x'e 5 verdim. 4 kere 5 20. 5 de burada var 25. Kök dışarısına nasıl çıkar? 5. X'e 5 verdim. Gene 5'i elde ettim mi? O zaman x 5'tir arkadaşlar. Kök içerisinde 6 eksi x'i soruyor bana. 6 eksi 5 kök içerisinde kök 1'e eşit. Kök 1 de dışarıya 1 olarak çıkar. Cevabımız 1. Diğer soruya geçiyorum. ABC birer rakamdır diyor. Bana ne vermiş? A, B, 5, C, B, 8. Toplamış. 923 yapmış. Sana ne soruyor? A artı B artı C'yi soruyor. Biraz şöyle size çevireyim de tam net görebilin. Şimdi arkadaşlar 8 ile, yani sadece birazcık mantık yürütmeniz gerekiyor böyle sorularda. 8 ile diyor öyle bir rakamı toplamışım ki cevap 3 olmuş diyor. O zaman burada eldeli bir şey var. Yani cevabımız 13 olacak arkadaşlar. 8 ile neyi toplarsan cevabın 13 olur. 5'i toplarsan cevabın 13 olur. B'yi 5 buldum mu? 8 ile 5'i topladım. 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Bunu unutmuyoruz. 5 ile bir şey topluyorum. 2 çıkıyor. 2 çıkması olanaksız, o zaman 12 çıkacak. 7 ile 5'i toplarsan 12 çıkar. Ama dur. Elde birimiz vardı ya. O zaman 7 ile değil de 6 ile toplayacağım. 6 ile toplayacağım. 6 ile 5'i topluyorum. 11. Bir de elden vardı. 12. 12'nin ikisi elde var 1. Gene bir elde. Onu unutma. A ile B'yi toplamış 9 yapmış. Biz B'yi ne bulmuştuk buradan? 5 bulmuştuk. 5 ile bir şey toplamış 9 yapmış. Dikkat, bir tane elden var benim. O zaman A'ya ne verirsin? 3 verirsin. 5 ile 3'ü toplarsın. 8. Bir tane de elden vardı 9. O zaman ne buldum sonuçları? A'yı 3 buldum. B'yi 5 buldum. C'yi 6 buldum.
8, 8 ile 5 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 5 ile 6, 5, 11, 12. 12'sinin ikisi elde var 1. 5. Bunun cevabını yanlış işaretlemişiz. 14 olacak. A'yı 3 buldum. B'yi 5 buldum. C'yi 6 buldum. 5, 3, 8, 6 daha 14 elde ederiz. Şimdi diğer soru. X pozitif bir tam sayı olmak üzere. Şöyle göstereyim size de. X pozitif bir tam sayı olmak üzere. 2, şöyle demiş size. Buraya çizeyim. 2x artı 8 bölme işlemi yapmış. Buraya 3 vermiş. Buraya x vermiş. Kalanı da 2 vermiş. Olduğuna göre diyor. Bölüm bölenin kaç katıdır diyor. Bölüm neresiydi? Burası. Bölüm. Bölen diyor. Hangisi bölen? Bu da bölen. Yani diyor ki sana x diyor 3'ün kaç katı diyor. Bakalım. Sana böyle bir bölme işlemi verdiği zaman 2x artı 8 eşittir. Bununla bunun çarpımı artı kalanla toplayacağız. 3x artı 2'ye. Buradan x'i bulabilir miyim? Evet. 2'yi buraya eksi geçtim. 2x'i buraya eksi geçtim. Burası 6 oldu. Burası x oldu mu? O zaman x 6. Sana ne diyor? Bölüm diyor. Bölenin diyor kaç katı diyor. Bölümü kaç bulduk? 6. Bölen kaçtı? 3. O zaman 6 3'ün 2 katı arkadaşlar. 2 katını işaretledik. A ve B birer pozitif tam sayı diyor. Buna göre diyor hangisi daima diyor tek sayıdır. Şimdi böyle soruları ben değer vererek yapıyorum arkadaşlar. Uzun sürebiliyor mu? Evet ama garanti bir sorunuz kesin. A ve B pozitif birer tam sayıdır diyor. Pozitifmiş arkadaşlar. Sen A'ya bir tek sayı ver. A bir 1 olsun. Bir de çift sayı ver. Bir de 2 olsun. B'ye de bir tek sayı ver. Bir de çift sayı ver. Bakalım. Şimdi hangisi diyor daima tek sayıdır diyor. Şıklara bakıyorum. A çarpı B'yi vermiş. A çarpı B 2 kere 2 4 buluruz buradan. Tek sayı değil. A'yı sildik. A artı B demiş. A artı B ne? 2. 2 artı 2 ne? 4. Bir tanesi de tek, bir tanesi de çift verelim. A'ya 1 verelim. B'ye 2 verelim. A artı B ne yaptı? 3. Tek sayı mı? Evet ama bunlar çift sayı arkadaşlar. O yüzden B de gitti. 2A çarpı B'nin kübü. 2A eksi B'nin kübü diyor. 2A mesela diyelim ki şunu yapalım. 2A diyor. 2A 2 eksi B Şık şu. 2A eksi B'nin kübü. 2A ne? 2'ye eşit. B ne? 2'ye eşit. 2 kere 2 0. 0'ın kübü zaten 0. 0 tek mi çift mi? 0 çift sayı. Bu da gitti. A kare artı B küp mü demiş orada. Üzerini karaladığım için tam belli olmuyor. Şöyle sileyim. B küp demiş. A kare artı B küp demiş arkadaşlar. A kare artı B küpe bakalım. Tek sayı mı? A kare şuradan gideyim. A'nın karesi 1 artı B'nin kübü 1 eşittir 2'ye. Tek sayı mı? Değil. Bu da gitti. Edirne, cevap Edirne. Zaten hani buraya kadar hepsini yaptınız ama ben yine de garanti olmasını istiyorum derseniz arkadaşlar yine Edirne'yi de yapalım. 2A eksi 1, 2A eksi 1'in B'inci kuvveti. 2A diyor. Mesela hangisini yapalım? A'ya yüksek bir rakam verelim. A'ya 3 verelim. B'ye 2 verelim. 2A diyor. 3 kere 2 6. Eksi 1 5. 5'in kübü diyor. 5'in kübü 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. Tek yani, gördünüz mü arkadaşlar? Bunun cevabı da Edirne olacak. Bunu deneme yanılma yöntemiyle yapabilirsiniz. Ben bunu yanlış yapmışım. Yanlış neyden kaynaklı onu söyleyeyim size. Normalde aslında çok kolay bir soru. X büyüktür Y olmak üzere diyor. X büyük Y olmak üzere. Ben burayı dikkate almadım. X büyük Y olmak üzere dediğini. O yüzden yanlış yapmışım. Şimdi sizlerle doğruyu yapacağım. Çünkü onu okumamıştım. Yani dikkat etmemişim ona. Şimdi bana ne şartı vermiş? X büyük Y'den olacak demiş. X y kare eksi x kare bölü y eksi x çarpı kök içerisinde y eksi x'in karesi bölü x artı y ifadesinin eşiti hangisidir diyor. Arkadaşlar ben böyle sorularda ne yapıyorum? Eğer çok uzun süreceğini düşünüyorsam ben böyle sorularda kesinlikle ve kesinlikle rakam vererek gidiyorum. Değer vererek gidiyorum. X büyük y'den diyor. O zaman ben ne diyeyim? X'e 2 verdim, y'ye 1 verdim. Bir tane de her ihtimale karşı garanti olması açısından bir değer daha verin. X'e 3 verdim, y'ye 2 verdim. Geldim yaptım buraya. Y kare diyor. Y'nin karesi 1 eksi x'in karesi 4 bölü y eksi x diyor. Eksi 1. Çarpı y eksi x diyor. Eksi 1. Eksi 1'in karesi 1. Kök dışına 1 olarak çıkar. X artı y diyor 3. Burası ne? 1 eksi 4 eksi 3 bölü eksi 1. Yani artı 3 çarpı 1 bölü 3 yaparsan cevabın 1 olur.
Burada ne çıktı? Bakalım. Y kare diyor. Y'nin karesi 4 eksi x kare diyor. Bölü y eksi x diyor. Eksi 1 çıkar buradan da. Çarpı y eksi x'in diyor. Y eksi x'in karesi diyor. Eksi 1, eksi 1'in karesi 1 artı 1 yaptım. X artı y diyor. X artı y de 5. Eksi 5 bölü eksi 1 çarpı 1 bölü 5. Eksi 5 bölü eksi 1 burası. Bu bunu götürdü. Bu bunu götürdü. Cevabımız eksi 1. Şimdi arkadaşlar bunları niye yapıyorum? Bunları yaptıktan sonra ben şuradakilere bak, cevap 1 diyor ama her zaman 1 olmayabilir. 1 olmayabilir. O yüzden diğer seçenekleri de bakalım. X artı y diyor. Ben mesela burada x'e ne vermiştim? 2. Y'ye ne vermiştim? 1. X artı y 3 yapar. Aynı sonucu elde ettik mi? 1'i bulduk mu? Bulamadık. Gitti. Y diyor. Y'ye ne vermiştim? 1 vermiştim. Dursun. X eksi y diyor. X'ten y'yi çıkart 1. Dursun. Y eksi x diyor. Burası eksi 1. Yani benim yaptığım normalde şurası eksi 1. Y eksi x diyor. Eksi 1 olduğu için benim cevabım 1 olduğu için A da gitti. 1 var. X eksi y var ve y var. Şimdi başka bir şey ver. Başka bir değer ver. Hiç önemli değil. Yapabilirsin. X büyük diyor. Y'den diyor. X'e 4 ver. Y'ye 1 ver. Ne demişti bana? Y kare. Y'nin karesi 16 eksi x kare 1 bölü y eksi x diyor. Eksi 3 yaptı. Çarpı y eksi x ne? Eksi 3. Eksi 3'ün karesi ne? 9. 9 kök dışarısı nasıl çıkar? 3 bölü x artı y diyor. X artı y ne? 5. Tamam. 16'dan 1 çıktı 15. 15 bölü 3 çarpı 3 bölü 5. Bununla bu gitti. Bununla bu gitti. Cevap 3. Cevap 3. Bakalım o zaman cevap şıklarda ne vardı? 1 vardı ya. 1'i de sildim. Cevap 1 de değil. Y diyor. Y'ye kaç vermiştim ben burada? 1 vermiştim. O zaman cevap Y de değil. X eksi Y ne? 4 eksi 1'den 3. Cevabı D buldum mu? Burada da cevabımız X eksi Y oldu arkadaşlar. Evet, bu da böyle. Diğer soruya geçelim. 11. soruya geçmiş oluyoruz böylelikle. 11. soruyu buraya yazayım büyük büyük yine. Mutlak değer içerisinde kök 5 eksi 7 bölü 2. Mutlak değer içerisinde yine 1 bölü 2 eksi kök 5 eksi 2'nin kübü eksi 3'ün karesi. Şimdi mutlak değer dışarısına ben hepsini eksi olarak çıkarttım arkadaşlar. Şöyle kök 5 eksi kök 5. Eksi 7 bölü 2 artı 7 bölü 2. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 diye yine çıktı. Pardon, eksi 1 bölü 2. Hepsini eksi olarak çıkarıyorum ya mutlak değer dışına.
Eksi 1 bölü 2. Eksi kök 5 artı kök 5 olarak çıktı dışarı. Artı kök 5. Eksi 2'nin kübü 8. 3'ün karesi 8, 8'den 9 çıktı. Eksi 1 dışarı artı 1 olarak çıktı. Eksi kök 5 var, artı kök 5 var. Birbirlerini götürdü. 7 bölü 2, 1 bölü 2, 6 bölü 2 yaptı burası. Burası 3 yaptı. 3 artı 2'nin kübü 8. Ha, burası eksi 1 arkadaşlar. Tamam, mutlak değer dışına artı 1 çıkıyor ama şu önünde eksi işareti var. Burası eksi 1 olacak. 6 bölü 2 3. Eksi 1. Burası 2 yaptı. Cevabımız gördüğünüz gibi 2. Şimdi x ve y tam sayıdır diyor. Eksi 3 küçük x küçük 5. Eksi 2 küçük y küçük 6 olduğuna göre diyor. X kare eksi y karenin diyor ifadesinin alabileceği en küçük değeri soruyor bana. En küçük değer. Şimdi bunun en küçük değer olması için arkadaşlar, yani eksili bir değer olması için sen y'nin önünde eksi var ya, y eksi işareti hangisinin önündeyse onu büyük alacaksın. Eksi işareti hangisinin önünde? Y'nin önünde. O zaman y'yi en büyük alacaksın. Küçük eşit demiyor bakın. Küçük 6'dan diyor. 6'dan küçük en büyük rakam ne? 5. X'i de diyor en küçük alacaksın diyor. Eksi 3 ile 5 arasında. Şimdi 0 veremezsin gibi bir kuralı var mı? Yok. Eksi 3 ile 5 arasında 0 da olduğu için x'e en küçük değeri, y'ye en büyük değeri vereceksin. Çünkü y eksili, eksili değeri en büyük verirsen toplam olarak en küçük değeri elde etmiş olursun. Verelim. X kare diyor. Ben x'e 0 verdim. 0'ın karesi 0. Eksi y kare diyor. Y'ye 5 verdim. Y'nin karesi ne? 25. 0 eksi 25 cevap eksi 25. Bundan küçük de değer alamazsınız. Sana ne veriyorsa versin en küçük değer dersen eksili olana en büyük değer, artılı olana en küçük değeri vermek zorundasın. Eksi 25 doğru cevap. Diğerine geçtim. Sana diyor ki böyle sorularda problemlere geçtik artık yavaş yavaş. Metin yazalım. Üşenme yaz. Bülent, İbrahim. Bilye sayıları ile ilgili bilgiler şöyledir diyor. Bu üç kişinin diyor bilye sayılarının aritmetik ortalaması 20'dir diyor. Yani şöyle yapabilirim. M, B, I diyeyim. Aritmetik ortalaması ne demek? M artı B artı I bölü 3. 3 kişi oldukları için 3'e bölüyorum. Aritmetik ortalaması diyor 20'dir diyor. Bu elimizde bir bilgi olarak dursun. İkinciye geliyorum. Metin, Bülent ve İbrahim'in Metin, Bülent ve İbrahim'in bilye sayıları sırasıyla diyor 2, 3 ve 5 sayıları ile doğru orantılıdır. Böyle bir soru verirse 2, 3 ve 5 sayıları ile doğru orantılı diyor ya. Sırasıyla diyor zaten. Önce Metin'i vermiş. Metin diyor 2 sayıyla doğru orantılı diyor. 2 rakamıyla diyor. O zaman 2K de. Bülent diyor 3 ile doğru orantılı. Bülent'e ver 3K'yı. İbrahim diyor 5 ile doğru orantılı. Ver İbrahim'e 5K'yı.
Şimdi 2K, 3K, 5K bilyelerinin toplamları bu şekilde. Sana diyor ki bunların üçünün diyor aritmetik ortalaması 20'dir diyor. Yani aritmetik ortalaması M artı B artı I'ydi ya. İçler dışlar çarpımı yap. M artı B artı I, yani üçünün bilyeleri toplamı 60 yapar arkadaşlar. Sen bunları K anlamında ne vermiştin? Topla bilyelerini. 2K artı 3K artı 5K 60'mış. 5 3 daha 8 10, 10K eşittir 60. K eşittir buradan 6 çıkar. Sana neyi soruyor? İbrahim'in bilye sayısı. İbrahim neydi? 5K'ydı. 6 kere 5 30 da İbrahim'in bilye sayısı yapar. 44. soruya gelelim. Ömer'in yaşı var. Ahmet'in yaşı var. 3 yıl sonra diyor. 3 yıl sonra. Şimdi Ömer'in yaşına X diyeyim. Ahmet'in yaşına Y diyeyim. 3 yıl sonra diyor. 3 yıl sonraya al sen bu yaşları. X artı 3 dedim. 3 yıl sonraya aldım. Y artı 3 dedim. 3 yıl sonraya aldım. 3 yıl sonra diyor Ömer'in yaşı diyor Ahmet'in yaşının 2 katı olacak. Şimdi Ömer'in yaşı diyor Ahmet'in yaşının 2 katı olacak. Ömer'in yaşı Ahmet'in yaşının 2 katı. 3 yıl sonra. Bu elimizde birinci denklem. İkinciye bakıyorum. 2 yıl önce diyor. 2 yıl önceye git. X eksi 2'ye gittin mi? Y eksi 2'ye gittin mi? 2 yıl önce diyor Ömer'in yaşı Ahmet'in yaşının 3 katı. Ahmet'in yaşının 3 katı. Ömer'in yaşı Ahmet'in yaşının 3 katı 2 yıl önce. Ahmet doğduğunda Ömer kaç yaşındaydı? Orası bir kalsın. Biz X ile Y'yi bir yaşlarını bulalım. Şimdi buradan denklem elde ettim. X artı 3 eşittir. Şunu çarp. 2y artı 6. 2y artı 6. Bunu yazdım. X eksi 2 eşittir. 3y eksi 6. Tamam. Y'leri x'leri yalnız bırak. X'leri bu tarafa at. Tam sayılar bu tarafa gelsin. Eksi 3 eşittir. 2y eksi x. Şimdi bunu 6'yı buraya attım. Eşitliğin bu tarafına attım. Eksi olarak attım. Eksi 6 ile artı 3'ün toplamı eksi 3. 2y artı x'i de buraya eksi x olarak attım. Geldim diğer tarafa. Diğer tarafta eksi 6 buraya artı 6 olarak geçti. 4 eşittir. 3y eksi buraya eksi olarak geçti. Eksi x. Tamam. Şimdi buradan öyle bir şey yapmam gerekiyor ki x ve y'leri bulmam gerekiyor. X artı 3, 2y artı 6. X eksi 2, 3y eksi 6.
Tamam. Şimdi neyleri eşitlesem ben? Şu üsttekine eksiyle çarpmak istiyorum. Çünkü x'leri götüreceğim. Eksi 3 eksiyle çarptım artı 3 oldu. Eşittir. 2y eksi 2y eksi x ile x'i çarptım artı x. Altına aynen yazıyorum. 4 eşittir 3y eksi x. Şimdi arkadaşlar artı x oldu, eksi x oldu. Birbirlerini götürdü. İki tarafı da topluyorum. 3y ile eksi 2y'nin toplamı y. Y eşittir 7 buldum mu buradan? Y neydi? Ahmet'in yaşı. Ahmet şimdi 7 yaşındaymış. Ömer'in yaşına bakayım. Herhangi bir yerde y'nin yerine 7 koyacağım. Mesela şurada yapayım. X artı 3 eşittir. Y'nin yerine 7 koydum. 7 3 daha 10. 2 ile çarptım 20. X artı 3 eşittir 20. X de buradan 17 çıkar. Ömer'in yaşı da 17 ama sana onu sormuyor. Sana diyor ki Ahmet diyor doğduğunda Ömer kaç yaşındaydı? Ahmet kaç yıl olmuş doğalı? 7 yıl. Yani sana diyor ki Ömer diyor 7 yıl önce kaç yaşındaydı diyor. Ömer'in şimdiki yaşı 17. 7 yıl önceye gidersek Ömer'in yaşı 10 yaş çıkar arkadaşlar. 10 cevabımız. Bir ara verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar problemlerle devam edeceğiz. Umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar.